Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün size yeni nesil bebek arabasından bahsedeceğim. Bahsetmeden önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız bildirim tuşuna basmayı unutmayınız ve e, tabii ki e, takip etmeyi de unutmayınız. Ve bebek arabası ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa e, yorum kısmına bekleriz. Yeni nesil bebek arabası Doona. Doona yeni nesil bebek arabasıdır. Nasıl? Üçü bir arada. Hem otokoltuğu, hem ana kucağı, hem bebek arabası. O nasıl oluyor derseniz ki ben size şu an anlatacağım. O hakkında bahsedeceğim. Ortalama şekilde sıfır on sekiz aya kadar kullanım özelliği mevcuttur. Ve diğer bebek arabalarına göre daha pratik ve e, uzun vadeli kullanabileceğiniz bir şey. Diğer ana kucaklarına göre farkındalığı tabii ki. Tek tuşu alarak şu şekilde kaldırarak aynı şekilde direktmen bebek arabası pozisyonuna getirebiliyorsunuz. Dilediğiniz şekilde yanındaki mandallara basarak tek tuşla rahat şekilde bebek arabası haline getirebilme özelliğine sahip. Bebek arabamızın esas bir özelliği şöyle, içerisinden bahsedelim biraz içeriğinden. <clears throat> beş kademe emniyet kemeri mevcuttur. İstediğiniz şekilde boyuna gri tuşa basarak rahat şekilde boyuna göre ayarlamasını yapabilmektesiniz. Ve isterseniz rahat şekilde sıkıştırarak kullanım özelliği mevcuttur. Bebek arabamızın diğer bebek arabaları ana kucaklarına göre farkındalığı içerisinde bambu kumaş özellikli özel doğum pedi mevcuttur ve bel desteği mevcuttur. Direkt anne karnındaki vücut şeklini almaktadır. Kafa desteği, yanına doğru darbe emici özellikleri mevcuttur. Bebek arabamızın e, şu an değil, yani dünyada en iyi testten geçmiş ana kucağı ve otokoltuğu görevi görmektedir. Tabii ki bunu aynı şekilde arabada otokoltuğu olarak kullanım özelliği mevcuttur. Tentesi özel nano kumaş, Fiore tente güneşin zararlı ışınlarını çocuğa yansıtmamaktadır. Puf elli özelliğine sahiptir. Kumaşının tümünü çıkartarak ortalama şekilde otuz derecede yıkanabilme özelliğine sahiptir. Bebek arabamızın altı aydan sonra çocuk içerisinde, bebek içerisine sığmadıktan sonra şu içerisindeki doğum pedi çıkartarak on sekiz aya kadar ortalama şekilde kullanım özelliğine sahiptir. İsterseniz şu şekilde tentesini kapatarak yine gri tuşlara basarak, örnek vereyim, havalimanındasınız, rahat bir şekilde yanınıza taşıyabilecek bir şekilde getirebiliyorsunuz. Dilediğiniz şekilde merdivene denk geldiniz. Yine de önüne doğru tek tuşa basarak şuradaki ilk başta kırmızı tuşa basmanız gerekiyor ve gri tuşa bastığınız zaman katlayarak rahat şekilde merdivenlerden çıkabilmektesiniz. Ve aynı şekilde kırmızı tuşa basıp gri tuşa basarak bebek arabasını haline getirebiliyorsunuz. Şu şekilde Rahat bir şekilde kullanım özelliği mevcuttur. Bebek arabamızın tekerlekleri diğer bebek arabalarına göre farklı özelliği şöyle kauçuk jel tekerlektir. Herhangi bir şekilde e, ezilme gibi sıkıntılarla karşılaşmazsınız. Erime gibi, özür dilerim. Ve tek tuş fren sistemi mevcut. Kırmızı tuşa bastığınız zaman durmaktadır. Yeşil tuşa bastığınız zaman yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bebek arabamızın esas özelliklerinden biri otokoltuğu olarak dedik. Şu şekilde rahat şekilde katlayarak ana kucağı şekilde emniyet kemeriyle rahat şekilde katlayabilmektesiniz. Evet. Evet, bugün Doona yeni nesil bebek arabasından bahsetmiş olduk. Şu şekilde de açalım, gösterelim. Bu tarz e, bu ürünle ilgili herhangi bir şekilde sorularınız varsa yorum kısmından bekleriz tabii ki de. Ve fiyatla ilgili Instagram sayfamızdan D M üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, e, değerli takipçilerimiz, videolarımızı bitirelim. E, mutlu bebe olarak keyifli alışverişler dileriz.